Zemzem Tower'dayız. O kadar güzel ki her yer burada. Gerçekten bu kadar büyük bir alışveriş merkezi görmediğim gibi e, çok da şahane, böyle dört beş katlı. E, çok güzel. Yani bence Avrupa'nın en büyük <laughs> yapısı.
Erkeği çıkarayım mı yani?
Yok, devam. <laughs> Geziyoruz. Tabii burada alışveriş yapmak için e, şey diyorlar, bir çuval para getirmeniz lazım. Ucundan kıyısından alışveriş yapıyoruz ama gerçekten herhalde bir çuval para lazım. E, çok her şey muhteşem bir yapı. Bence Avrupa'nın, dünyanın en büyük yapılarından biri Saat Kulesi. E, Kabe zaten en kalabalık yeri, en muhteşem yeri bence, enerjilerle dolu. Hepinize musmutlu yıllar. Ben çok güzel geçiriyorum. Birazdan da zaten Kabe'de geçireceğiz yılbaşını. Allah vatanımıza, milletimize birlik, güzellik versin. İnşallah tek dileğim bu. Çünkü biz ne dilek dilersek dileyelim, eğer vatan mutlu olmazsa biz de mutlu değiliz. Bay bay.